Şimdi şerit değiştirmeyle de ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Ondan sonra bir mola verdireceğim. İlk şeridi ben değiştireceğim. Bak, şerit değiştirmeyi hiç anlatmayacağım. Direksiyonu komple bana ver. Direksiyon sende kalsın. Önce şunu bir sorayım. Şerit değiştirmek için sinyali ne zaman vereceğiz?
Bir araba varken ya da karar verdikten sonra her şekilde.
Şerit değiştirmeye karar verdiğimiz anda sinyalimizi vereceğiz.
Hı.
Yolun müsait olmasına gerek yok. Geçeceğimiz zaman da değil. Sinyalimizi veririz, yol müsait olmasına bekleriz.
Hı hı.
Şimdi direksiyonu bana ver. Ver sağa sinyal. Şimdi araç kullanırken ana kuralımız neydi? Nereye odaklanır isek araç oraya giderdi, doğru mu?
Hı hı.
Ben biraz sonra sağ şeride odaklanacağım. Araç sağdan gidecek, sağ şeride geçecek. Sola odaklanacağım, soldan gidecek. Siz de bu esnada benim direksiyon çevirip çevirmediğime bakacaksınız. Bas gaza. Ben şimdi sağ şeride odaklandım. Niyet ettim Allah rızası için sağ şeride geçmeye dedim. Direksiyona bak, çeviriyor muyum? Güvenlik önlemleri bende, aynalar bende.
Hı hı.
Çeviriyor muyum direksiyonu?
Yok.
Çevirmiyorum. Şimdi sola sinyal ver. Aşağı, evet. Şimdi ben sol şeride odaklandım. Aynalar bende, güvenlik önlemleri bende. Siz sadece direksiyona bakın.
Hı hı.
Çeviriyor muyum hiç direksiyon?
Hı hı.
Çevirmiyorum. Bravo. Söndür sinyali. Aracı ne yaptım? Gaza basılansın. Aracı ne yaptım? Gözüm ile sağa sola kaydırmayı becerdim.
Hı.
Şu öndeki aracı geçeceğim. Şimdi burada bir daha sağa geçiyorum. Bak şimdi.
Ve
Uğraşmam lazım. Sağ şeride odaklandım. Direksiyon çevirmiyorum. Araç kendisi gidiyor mesela.
evet.
Bas gaza hızlansın. Şimdi yanlış olanı yapacağım. Ben ne yapmadım? Korkup direksiyona müdahale etmem. Direksiyon çevirerek az önce sizin yaptığınız gibi şu şekil bir şeride geçmedim.
He.
Bir, sağa geçiyorum. Direksiyonu çeviriyorum. Bunun bir de geri toplaması var. İki zahmet. İkincisi, kontrol sizde. Kör noktada araç unutabilirim.
Hı
Kör noktada araç unutmuş isem burada başladığım şerit değiştirme uzun soluklu ileride devam edecek ki kör noktada unuttuğum araç <coughs> korna çalmasına, frene basmasına, hamle yapmasına fırsat tanıyacağız. O da yaklaşık 6-7 saniye sürüyor bu yollarda şerit değiştirmek.
hı.
Kontrol gene bende. Şerit değiştirmeye başladım. Kör noktada aracı unutmuşuz. Bir şekilde haberimiz oldu. Direkt böyle panikle eyvah diye kaçmıyoruz ya. İhlalimi yaptım bak. Gene şerit değiştirir gibi sakince geri kaçıyoruz.
Hı.
Çünkü ihlali yaptıktan sonra eğer risk gerçekleşmedi, bir çarpışma olmadı, şok kaçmanın abesle iştigal.
Hı.
Burada sakince geri kaçıyoruz. Kontrol gene sizde. Dön bakalım.
Bugünkü dersinin bütün tekniği bu. Bunları tekrar ede ede devam edeceğiz. Şimdi sola sinyali ver bakalım. Gaza bas. Müsaitse geç. Geri vazgeç. Bravo. Sert direksiyon hamlesinde ikinci bir riskin daha var. Sert direksiyon hamlesinde araç direksiyonu çevirdiğin yönün tam tersi istikamete, merkez kaç kuvveti yönüne takla atar. Sola sert direksiyon hamlesi yaparsan aracı sağa takla atar. Bas gaza, bir de sağ şerit. Sinyalimi ver. Müsait mi?
Değil.
O zaman buradan devam et. Şimdi müsait mi?
Değil.
Müsait olunca geç olur.
Gerçi emniyet şeridindeymiş.
Önce müsait değildi, ikinci müsait değil dediğinde şerit sağa gitmişti zaten.
Evet, onu gör.
Ver sola sinyalini, bir de sol şerit.
Şu an müsait ama ben hani dönüyor yol benim.
Gene geçersin.
Geçer mi?
Geçersin.
Ama şu an değil ama.
Şimdi müsait mi? Evet, gene müsait. Gaza basarsan müsait.
Basayım ya, bence basmayayım.
O zaman vazgeç. Kendine güvenmiyorsan yapma. Sinyalin yanık kalsın.
Hı.
%100 emin olmadığın hamleyi yapmıyorsun. Söndür sinyali. Her insanın parmak izi gibi araba sürme tekniği şekli farklıdır. Derslerde sadece güvenli ve defansif sürüş alacaksınız ama kendi tekniğinizi zaten kendi bünyeniz oluşturacak. Kimse kimseye araba sürme tekniğini öğretemez. O herkesin kendi doğasından gelecek. Ver sağa sinyalini. Ama bilmeyen birisi, birisine araç öğretirken, kullanmayı öğretirken kendisi gibi sürsün ister. Yok. Siz benim gibi araç kullanmayacaksınız, ben de sizin gibi kullanmayacağım. Arslan benim gibi kullanmayacak. Sizin gibi herkes farklı araç kullanır. Parmak izi gibidir.
Evet.
Ama kurallarımız ve güvenlik önlemlerimiz hep sabit kalacak. Sola sinyalini ver, bir de sol şerit. Gaza bas, biraz daha hızlansın. Şu ileride tepeyi görüyorsun. Tepeyi çıkınca bariyerin bittiği yerde sağda duracağız. Bir iki dakika dinleneceğiz. Ver sağa sinyalini. Geç sağ şeride. Tekrar sağa sinyalini ver. Şimdi sakince emniyet şeridine gir. Bariyerler bitince de aracı durdur.
Yavaşlıyoruz artık. Garanti olsun diye bir miktar stabilizeye inebilirsin veya yaklaşabilirsin. Bas frene, durdur artık. Şimdi durduk. Ne yapıyoruz?
Boşa alıyoruz.
Canımızı bu kurtarıyoruz. Boşa mı alıyoruz? Al bakalım.
Ben boşa alıyorum.
Sizin araçta boşa alıyoruz.
Hı.
Bu araçta P'ye alıyoruz.
P, P.
P'ye. El frenimizi çekiyoruz. Tamam. Bak şimdi siz şöyle çektiniz. Düğmeye bastınız, çektiniz. Bırakırken bir diş kaçtı, güvenliğimizi bozdu.
Hı.
Ne yapıyoruz? Düğmeyi kullanmadan cart diye tüm dişleri yakaladı.
Hı.
Çek bakalım bir daha. Bravo. Hem el freni koruyor hem de vitesin P'si koruyor şimdi bizi burada.
Hı hı.
Normalde böyle yerlerde aracı stop ederiz ama burada etmiyoruz. Allah yapsın diye stop ederiz, çalışmaya verir. Aşağıya inelim, 2 dakika nefes alalım.
Hı hı.
Buradan düz gideceğiz ama solda biz emniyet şeridindeyiz. Solda hızlı akan bir trafik var. O trafiğe bağlanacağız.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle frenine bas, vitesini at, el frenini indir, hazırlık hareketlerini bitir bakalım. Önce vites at. Niye? El frenini indirmek güvenliğimizi bozuyor.
Hı.
At vitesini.
Tamam.
Şimdi el frenini indir. Gene ayağımız frende. El freni güvenliğimizi bozuyor. Burada önce emniyet şeridinde bir hızlanacağız. Yolun akış hızına çıkıp yola adapte olacağız.
Hı.
Ondan sonra yola bağlanacağız. Direkt hızlı akan trafiğin içine girmek yok. Emniyet şeridi otoban boyunca hep vardır.
Hı hı.
Emniyet şeridi bitmez.
Hı hı.
Emniyet şeridinde hızlan bakalım hadi. Devam et. Bas gaza, hızlansın emniyet şeridinde. Sola sinyalinde yanık kalsın. Güvenli mi sol şerit şimdi?
Değil. Ya bence değil.
Kendini güvende hissedersen geç o zaman. Bir daha bak güvenli mi?
Hı.
Gaza bu bas bakın güvenli hale gelir mi? Gelir. Şimdi geçebilirsin. Güçlü araçlarda bunu çok kullanırız. Gaza basarız. Arkadakinden hızlı hale gelir. Şeride geçebiliriz. Araç bak vites atacak. Vitesini attı.
Hı hı.
Şimdi viraj nedeniyle gazdan ayağımızı çekiyoruz. Virajlara girmeden geri düzlükte hızımızı ayarlıyoruz.
Hı.
Viraja girdikten sonra artık hız falan ayarlayamazsın. Orada kelime işaretlettireceğim. Bas gaza, hızlansın şimdi. Motoru zayıf araçlarda, otomatik viteslerde şanzıman bazen kararsız kalır. Yokuşu çıkarken bir iki atar, bir üç atar, bir iki atar, bir üç atar.
Hı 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 hı.
O durum olur.
Bizim arabada da var o.
O durumlarda da aracı spor moduna alıver. O zaman düşük viteste bağıra bağıra gider.
Ama bizde öyle bir şey yok herhalde. Eski.
Şurada bir düğme yok mu?
Hiç bilmiyorum ama.
Şöyle. Vardır onun spor modu. Ya buradadır ya şurada bir spor modu
Ha.
Evet, bir düşük atıyor.
vardır.
O çok zarar vermez mi hocam?
Zarar vermez, sürüş keyfini bozar, algıları zayıflatır.
Evet, evet. Hı hı.
Onun ya şurasında S modu vardır ya da şurada bir düğmesi vardır.
Hı.
Spor modunu aldığın zaman o kararsızlık gider.
Sürekli spor modda kullansak.
O da yorar. Şehir içinde o da yorar.
Ha.
Gaza basarsın hemen hızlanır araba.
Ya bazen hani o şey oluyor. O misal Hatay'a oraya giderken diyeyim, Doğu kentine. Yani böyle aynen bazen atıyor, tekrar duruyor, tekrar.
O spor modunu şeyde kullanabilirsin. Bu şanzıman yok.
Yani o çok zarar eder mi ben hani?
Hiçbir şey olmaz.
Ya tamam.
Spor modunu alırsın. Burada daha eski tip şanzımanlarda bak burada 2 ve L var. Yeni nesillerde yok bu. Şanzıman spor modunu aldık. Şanzıman gene kararsız kaldı yokuşta şanzıman. Bu sefer de 2'ye çekiveririz. Kararsız kaldığı yerlerde sizin araç triptonik ya.
Hı hı.
Manuel alıver aracı. Bir vites at mesela 2 ile 3 arasında kararsız kalıyor ya araç. İkinci vites at manuel. Çıksın gitsin yokuşu. Sola sinyalini ver, bir sol şerit yapacağız şimdi. Bundan sonraki program dar sokak dönüşleri olacak. Sizin evin oralar müsait o dönüşlere. Hızlanıyoruz. Yolun akış hızını bozmayacağız. Şu yanlış size demişlerdir. Sağdan sağdan yavaş yavaş gidersin.
Evet.
Gidemezsin. Ortadan ortadan yolun akış hızıyla gideceğiz. Sağdan gitmek hem yorar hem risk arttırır. Onu şehir içi sürüşünde göstereceğim.
Hı hı.
Böyle sağdan sağdan yavaş yavaş hiçbir yere gidemezsin.
Hocam bir de şey diyeceğim.
Bir sağ şerit yapalım, havamız olsun. Sinyal veriyoruz. Baktık sağ aynamıza, bravo. Bir de sol şerit yapalım şimdi. Ver sola sinyalini. Bak ayna ne kadar mühim.
Hı hı.
Düz de gitsek aynamıza bakacağız. Çünkü karanlıkta hiçbir bölge bırakmayacağız.
Hı hı.
Önde bir köpek atlar. Artık refleks devreye girer. Refleksimizi yönetemeyiz. Refleksimiz en son gördüğü aynaya göre sağa ya da sola refleks verir.
Hı hı.
Aynalara sürekli baktığımız zaman reflekslerimiz de çok sağlam çalışır.
Şimdi bir sağ şerit yapalım. İleride Konya tabelasına sağa dönelim. Evet, bak sağ aynana. Sağ şeride geçiyoruz. Geçtikten sonra da öndeki araçla şerit ihlali var mı ona dikkat ediyoruz. Gaza bas hızlansın. Kapısını açma ihtimalini, önüne birisinin atlama ihtimalini de göz önünde bulundur.
Hı.
Bir sağ şerit daha. Bas gaza hızlansın. İleride bir tabela var. 70 yazıyor, 70'i geçme yazıyor. Doğru mu?
Hı hı.
Tabelanın rengi ne?
Kırmızı.
Kırmızı var mıdır bir anlamı kırmızının? Niye mavi, yeşil, sarı, sarı daha güzel dururdu bu yeşil ağaçların arasına.
Yani
Gene sağ şeride kal. Tabelanın rengi kırmızı ise tehlike katsayısı en yüksek tabela olur.
hı.
Tabelanın rengi de belli bir tehlike katsayısını gösterir bize.
Şey değil mi? En fazla 70. Ama yeşil varsa en az 70 diye.
En fazla yok, yeşil yanar varsa 70 sınırı kalktı demek.
Ha.
En az 70 değil.
Hı.
Ben de en az 70 diyor.
Kırmızı en fazla 70 ile gidebilirsin. Yasağın kalktığı yerde de 70 yasağı kalktı diye. Gaza bas devam et. Şimdi sola sinyalini ver, bir orta şerit yap bakalım. Sinyali peşin ver. Gaza basarak geçeceksin. Geç şimdi yavaşça. Orta şeritte kal. Şimdi yolu görmüyoruz. Keskin bir viraj olduğunu gördük.
Evet. Gaza frene basıyor mu?
Evet, frene bas. Merkez kaç kuvveti yönüne kaçırma aracını. Gene hızımıza dikkat et. Bak virajın içerisinden bir keskin viraj daha çıktı.
Acayip bir şey. Ha, geçen biz de oradan geçtik ya.
Hı hı.
Devam. Sağ şeritte kal, gaza bas, devam et. Şimdi yavaşla tekrar. Bir bak daha da sertleşti viraj.
Hı
360 derece dönüş yapacağız bu virajı sen. Şimdi tabelaya bakıyoruz. Devam et bakayım. Göremedim tabelayı. Otoban bitti. Normal yola bağlanıyoruz.
hı.
Oradaki öğrendiklerimizi, teoriyi bu kalabalık şehir trafiğinde pratiğe dökeceğiz. Bas gaza hızlan. Kırmızı ters üçgeni gördük. Çıkış şeridimiz var.
Hı hı.
Artık burada bir an önce hızlan. Hızlan. Sola sinyalini ver ve sadece hızlan.
Ha, vermiyor.
Ver ver. Ver ve hızlan. Devam. Bas gaza devam. Hangi hatayı yaptın? Bas gaza.
Yani arabanın şeyi aynen.
Aracın önünü erken kırdın arkadan gelen aracın.
Fark ettim ama kararsız kalmamak için devam ettim yani.
Orada hızlanma şeridinde bir miktar daha hızlanabilirdik aslında.
Hı hı.
Bas gaza devam et. Artık buralarda özellikle sağ ayna daha kıymetli.
Hı.
Her önümüze geçen araçtan sonra takip mesafesini bir düşüneceğiz.
Hı hı.
Bak şimdi burada devam et bakalım başına ne gelecek.
Yol daralacak mı? Ne olacak?
Daralıyor mu yol?
Yok.
Belki devam et.
Ama birileri şey yani şerit
İleride daha belli olacak. Daha, biraz daha git, ona daha net söyleyeceğim. Ya. Bak şimdi burada başımıza ne gelecek? Devam et. Araç sola kaçacak, doğru mu? Ve kaçtı.
Hı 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 hı.
Bas gaza, hızlan. Sebebi sağdaki duvar illüzyon yapıyor. Göz yanılması yapıyor.
Evet.
Buradaki şeridin genişliğiyle orası aynı. Gir şeridine. Burada yola güzel odaklanacağım. Gir şeride bak hala atıyor. Giremedin şeride. Bu. Bu duvarlar olduğu zaman yola güzel odaklanacağız.
Hı.
Yaptık mı hiç hata?
Bilmem.
Yapmadık. Yok. Devam et bakalım. O duvarın sizi sola atmasını iyice kavradın.
Hı hı. Aynen anladım.
Yani o duvar yanıltmasın diyor değil mi hocam? O da.
Yola odaklanacaksın orada. Ha zordur. Her şoförü sola atar o duvarlar.
Hı hı.
Güzel odaklanacaksın. Biraz enerji sarf edeceksin orada. Gene aynalara bakıyoruz. Şehirler arası yollarda çok yüksek hızla en soldan gidince de bariyerler aynısını yapar.
Hı
Hep sağa kaçırır o insanlar. 180-200'e çıkanlar sağa kaçırabilir. Usta şoförler de yapar o hamleyi.
hı hı.
Orada güzel odaklanacaksın. Bu hızlı akan trafik birdenbire küt diye önünde durabilir de. Şeritte kalıyoruz. Artık buralarda önümüze düzenli olarak atlayacaklar. İnsanlar güvenlik önlemini alır, önümüze geçer şunu gibi.
Hı hı.
Kusur değil bunlar. Frene basabiliriz veya tedbirli olabiliriz.
Biz ne yapıyoruz bu arada?
Aynalarımıza bol bakacağız. Bizim şerit durursa duracağız, bizim şerit giderse gideceğiz.
Sanki şeridi biraz şey yapmıyor. Ben hiç beğenmiyorum.
O sağa geçecek, taciz ediyor sağa.
Evet.
Bravo. Devam. Bas gaza şimdi. Önümüze bu şekilde atlayan olduğu zaman öncelik fren. Direksiyonla buradan kaçayım, buradan kaçayım yok. Bas. Gördün refleks nasıl çalışıyor.
Evet.
Devam. Kesinlikle refleksi kontrol edemezsin.
Kornaya basınca korktum. Hı hı.
Onun için aynaya hep bakacağız. O refleksi aynadaki en son görüntü karar verecek o reflekse.
Hı hı.
Araba şey yapacağım, <laughs> şey yaptım. Yapmayacağım.
Evet ama iyi de kornaya basmasının anlamı yoktu ki.
Haksız.
Peki burada bir sol şerit yapalım mı? Sola sinyalini ver.
Direksiyonu bana ver.
Hı
Bak burada yolun tamamen boş olmasını beklemeyeceğiz, çeviriyoruz. Gaza dokun. Şimdi biz bu şeritteyiz ya.
hı hı.
Arkadakinin güvenliğini bozmadan ona yeterli alan bırakarak birinci tacizi yaptım. Sinyal da yanıyor.
Hı hı.
Şeride yakın tacizdeyim. Bu bir. İkinci tacizi yaptım. Var mı tehdit?
Yok.
Yok. Üçüncü tacizden sonra istese de giremez o.
Hı hı.
Eşit hıza aldım. Direkt önüne kırmadım. Çünkü güçlü bir aracı olur. Gaza basıp hızlanabilir adam. Ne yapıyoruz? Taciz ede ede dikkatli giriyoruz. Eşit hız alıyoruz. Önce arkadaki araçla eşit hızdayız. Öndekiyle eşit hızdayız.
Hı hı.
Ondan sonra 3 tacizle giriyoruz içeriye. Şimdi buradan da bir sağ şerit yaptıracağım. Sağ sinyal ver. Öndekiyle mesafeni kapatmayacağım. Direkt de geçmeyeceğim.
Hı hı.
Artık bekleyeceğiz. Öndeki hareket edince arka müsaitse taciz ede ede. Direkt girmeyeceğiz.
Hı hı.
Şeride yakın git şimdilik düz. Düz gitsin böylece. Tamam. Sinyal yanıyor.
Hı hı.
Tacizde kal. Biraz daha tacize gir. BMW gidecek şimdi. Yok geri kaçma. Orada kal. Ona yeterli alan bıraktık bu zaten.
Hı.
Zaten ona geçebileceği kadar şeridi bırakmışız. Şimdi bak bakalım. Ne gördün? Sağdan da bir şerit değiştiriyor. Bravo. Onun için direkt geçmiyoruz bak.
Hı.
O da sağdan girdi. O da tacizli tacizli yavaş yavaş geldiği için bir güvenlik açığı vermedik araçta.
Hı. Evet, şehir içinde zormuş ama.
O da biz de direkt şeride giriş yapsaydık durmak bile imkansız olurdu. Bu sıkışık trafikte durkallarda nasıl şerit değiştiriyoruz? İlla yol veriyorlar.
Hı
Sinyalini yakıp küçük bir taciz yapınca birkaç araçtan birisi yol veriyor, geçiyor.
hı. Hı.
Buradan mı aşağıya inelim Arslan?
Arkadaş
Şuradan mı ineceğiz aşağıya? Ver sağa, buradan aşağıya in bakalım. Bak aynen pratik geç burada. Şimdi arka boş. Acaba bir aşağıdan mıydı?
Burası da oluyordu.
Oluyor mu burası diye bakalım. Kendine bir şerit belirle.
olur mu burası?
Olmazsa başka yerden dolaşırız, bir şey olmaz. Burada hızına çok dikkat edeceksin artık.
Hı hı.
Bak, hızlı girenler karşıya imzasını atmış. Devam. En uzağa odaklan, bas gaza devam. Çıkışta bas gaza şimdi sağda kal biraz daha. Sağdan çıkış. Bas gaza. Gaza bas ki hızlanalım. Evet. Gir sağ şeride. Devam. İleriden de sağa dönüp devam ederiz. Burayı da yavaş döneceğiz.
Ortada kal, bas gaza. Zaten tek şerit, yolu tam ortala buralarda. Kırmızı ters üçgen var. En sağdan çıkışımızı yapıyoruz. Gaza basıyoruz şimdi. İlk fırsatta da hızlanıyoruz.